Bu nasıl ev lan? Nasıl ev? Mükemmel bir ev ank. Lan siz bunu alacak parayı nereden buldunuz? Koç zengin bebesi olduğu için. Doğru konuş lan tırrek. Şımaret işte ne olacak? Benim sevgilim hem yakışıklı hem de zengin. Ya ergen mal, senin sevgilin zengin değil, babası zengin. Tamam babasının parası koçun da parası. Ama babası kazanıyor, o yüzden onun değil. Lan ben sizi paramla kudurtmuşum puhaha. Öf koç salaklaşma, açın şu kapıyı da piştim. Bence de artık para konusu kapatılsın. Niye kapatılsın ki balıkçığım? Onda olmadığı için kıskanıyor. Sabır Allah'ım. Balık sen şu ergenleri takma. Ya üstüsünde girelim artık. Anahtar bende, açıyorum. Üf eve bak be. Abartılacak kadar da güzel değil. Burası bir şey kokuyor. Ne kokuyor? Kıskançlık kokuyordur, daha ne kokacak puahaha. Kendimi komik sanarken ben. Boş ya. Kime boş diyorsun lan sen? Biricik platoniğine. Lan kes, daha kızlara nasıl davranacağını bilmiyorsun. Ağlama reis. Üf hepiniz veletsiniz ah, ben yatmaya gidiyorum. Biz de gidelim en iyisi. Ne okuyorsun? Karantina neden? Senle bir şey konuşacağım da okuduğun kitabı bıraksana. Peki söyle gülüm. Ya hani ya orada beni savundu ya. Eyehe. Aslında platoniğin bir şey dedi. Evet. Sence yay benden hoşlanıyor mu? Bence öyle ama yine de emin değilim. Çünkü ben de yaydan çok hoşlanıyorum. Oo, ya yapma. Burası fena aşk kokuyor. Ha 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 ha. Giyir. Aa yay hoş geldin. Hoş buldum kızlar, kusura bakmayın rahatsız ediyorum ama. Oğlak senle özel bir şey konuşabilir miyiz? Tabii ki de.
Part 2.